Olan sevgimizi göstermek ve bize hayat verdiği için ona teşekkür etmek için her sene onun için bir hayvanı kurban ederiz. Kurban kesmek Allah'a yaklaşmak demektir oğlum. Onun rızasını istemektir. Ondan bağışlanma dilemektir. Biz kurban keserken o hayvanları değil de kendi nefsimizi kurban ediyoruz aslında. Bak, hem her şeyiyle örnek aldığımız Peygamberimiz de kurban bayramlarında kurban kesmenin önemli olduğunu belirtmiş. İnsanoğlu kurban bayramı günlerinde Allah için kurban kesmekten daha sevimli bir iş yapmış olamaz buyurmuş. Peki onların canı acımaz mı hiç? Aksine kurban olarak kesildikleri için çok mutlu olur onlar. Ömer biraz anlar gibi olmuştu. Aldıkları koça bakıp